Herkese yepyeni bir videodan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Knight Online'daki bütün bow'ları inceleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar şöyle bir giriş yapmak istiyorum. Öncelikle bütün bow'ları inceledim ve çok büyük araştırma sonucunda bu video ortaya çıktı. Bu videonun haricinde Knight Online zırhları videosu yapmıştık. O videoya da çok fazla beğeni gelmişti. Arkadaşlar bu videoya da bin beğeni istiyorum sizlerden ricam. Çünkü çok fazla araştırma yaptım bu videoyu çekebilmek için. Her bow'u teker teker test ettim. Uğraştım. Bu uğraşın sonucunda da sizlerden sadece nokta dahi olsa bir yorum ve like bekliyorum. Öncelikle bununla başlayacağım. Ondan sonra arkadaşlar cümleye şöyle devam etmek istiyorum. Knight Online oyuncusu arkadaşlar maalesef şimdi bizim jenerasyon şu okları biliyor da şimdi hepsini teker teker anlatacağım zaten. Şuradan itibaren kesildi. Bakın jenerasyon şu Eagle'ya kadar olan yeri biliyor. Eagle'dan sonrasını bilmiyor. Mesela şu bow, şu bow, şu bow. Bunlardan çoğu Knight Online eski oyuncuları haberdar değil. Bizim temel amacımız kanalda eğitici, öğretici videolara devam etmek. Üstümüzdeki Rosetta seti vesaire işte şeyi anlatmıştık arkadaşlar. Güncellemelere yabancı kalmayın istiyorum. Ben size en detaylı bir şekilde her şeyi anlatmak istiyorum arkadaşlar. O yüzden yorumlarınız, like'larınız benim için çok önemli. Bu video bin like olursa bunun aynı versiyonunun Mage versiyonu, aynı versiyonun Priest versiyonu, Warrior versiyonu o şekilde gideceğiz. Bu video sadece bin like istiyorum. Bu video bin like olduğu an Priest versiyonunu çekerim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar farm için yapabileceğiniz minimum elinize alabileceğiniz bow Iron Bow'dur. I C de vardır. Onu da söyleyeyim. dokuz A P fark var ama şöyle bir şey var. I C ile yamuk bow'un zaten şeyi aynı arkadaşlar. Yani A P'si aynı. Bu arada ufak bir detaydan bahsedeyim. Hercules bow'muş, short bow'muş falan bunlara girmiyorum. Knight Online tüm bow'ları burada. Farm yapabileceğiniz adam akıllı bow'ları topladım. Yani gerisini hani önemli değil artık. Şimdi arkadaşlar Iron Bow yedimiz var. yedi Iron Bow'umuz şöyle duruşunu zaten bilmeyen yoktur yani herhalde duruşunu. Bakın eski çarım Junitorn biliyorsunuz seksen level bu da olimpiyada. Bu bow'la ilgili çok fazla yorum yapmak istemiyorum. Kombosunu beğenmiyorum sadece Iron Bow. Kombo da çok yavaş kalıyor. Çok basic bir item ama fiyat performans itemi alıp farm yapmaya direkt başlayabilirsiniz. Ama Olympia serverında yönelmiyorum arkadaşlar hiçbir şekilde. I C'de şöyle I C'nin duruşa bakın arkadaşlar. Aynı artı sekiz bow gibi duruyor Rap bir I C'de. Rabbit basılıyor bu arada arkadaşlar bu iteme de. M D ayarında bir item aslında. Hatta Vega'da artı dokuzunu satanlar falan vardı bu bow'un. Ama e, yine arkadaşlar sadece yedek bow olarak kullanmanızı önerdiğim oklardan biri. I B de aynı şekilde. Yani bu oklar sadece yedek bow olur arkadaşlar. Her zaman unique bu item çok farklıdır. Yani bow alıyorsanız unique item olmak zorunda. Benim görüşüm bu. Artı dokuz Iron Bow bile benim gözümde o kadar iyi bir ok değil arkadaşlar. Her zaman unique item alın bow'unuzu alıyorsanız.
Geldim diğer bir bow'umuza arkadaşlar. Chitin Bow. Arkadaşlar Chitin Bow'un görüntüsünü bilmeyen varsa şöyle gösterelim. Bak eski çarım Adelpha klanında böyleydi. Arkadaşlar Chitin Bow böyle kırmızı yanar. E, elinizde şu şekilde durur. Burada büyük ihtimalle video çekiyorum. Skeleton Knight videosu çekiyorum. Arkadaşlar e, Flame damage'i yetmiş. Fark ettiniz mi bilmiyorum. E, diğer damage'ler gibi yetmiş Flame damage'e sahip. Poison Resistance veriyor. Hiçbir işe yaramaz. M P bonus iki yüz seksen veriyor. Ama arkadaşlar Chitin Bow gerçekten benim şöyle bir şey var. Ee, arkadaşlar effective range olarak kırk tabii ki hepsiyle aynı ama harbiden kombosu ben çok seviyorum Chitin Bow'un kombosunu ve Chitin Bow'un R P R masrafı mükemmel muazzam fiyat performansı. üç yüz dört yüz coins'e R P R yaparsınız yani Chitin Bow'u. Ve arkadaşlar Chitin Bow'un şöyle bir özelliği de var. Artı bir, artı iki, artı üçte de yanabilen bir ok. Yani artı üçte de yanıyor. Bilginiz olsun. Scorpion Bow da aynı şekilde artı üçte yanıyor. Yani bu bow o yüzden güzel yani bence. Böyle hani parası olmayan arkadaşlar bile artı bir sıfır bir Chitin Bow alır. Hemen beş alır. iki tane bus alır. Artı üç yapar. Elinde yanan bow olarak kullanır. Hatta A P partilere bile girersiniz yeni serverlarda bow'la. Ben beğeniyorum arkadaşlar. Şahsen beğendiğim bir ok. Neyse daha fazla uzatmayalım arkadaşlar. Geçelim Enion Bow'a. Zaten dediğim gibi Knight jenerasyonu bunu biliyor yani. Bu bow'ları biliyor, tanıyor. Geldim arkadaşlar Enion Bow'a. Enion Bow hakkında arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Quest Bow'la görüntüsü aynı. Burada elimde Quest Bow var ama Enion Bow'la aynı duruyor. üç aşağı beş yukarı. Çok fazla bir fark yok. Arkadaşlar Enion Bow'un Lightning damage'i doksan olduğu için çok çok fazla damage çıkarabiliyor. Ben Enion Bow artı sekizi farm yaparken kullanmanızı tavsiye ederim bu arada. Olympia gibi bir serverda bile. Gerçekten Enion Bow'un artı sekizi hele hele bulabilirseniz artı dokuzunu müthiş bir ok. Yani ben tavsiye ediyorum arkadaşlar. Combo olarak biraz Chitin Bow'a göre ben zayıf buluyorum arkadaşlar sadece. Ama üç aşağı beş yukarı aynı komboyu çıkarabiliyorlar. Enion Bow'da zaten bildiğinizi düşünüyorum arkadaşlar. Geçiyorum Scorpion Bow'a. Arkadaşlar Scorpion Bow da Chitin Bow gibi artı biri bile yanan bir item. Ve şöyle bir şey var. Ezik kasarken giyiliyor genelde. Burada gördüğünüz gibi Sirius'ta bakın ezik kasıyormuşum. Junitor'un eline giymişim. yirmi üç level'da Orc Witcher dönüyorum. Bunun tadı hiçbir şeyde yoktur yani. Bu şekilde gerçekten Scorpion Bow'la abi ezik kasmanın tadı hiçbir şeyde yoktur arkadaşlar. O yüzden e, bir ezik kasarken kullanılır. İkincisi de arkadaşlar Undi alırken kullanılır. iki yüz seksen H P verdiği için ve Undi alırken Undi H P değerine göre yüzdelik artış verdiği için bu yüzdelik artışı maksimize kılmak amaçlı Scorpion Bow yedi takar bu elit itemli asaslar bile. Hatta arkadaşlar bunun artı sekiz artı dokuzda serverımızda mevcut ve çok ciddi fahiş fiyatlara satılıyor. Çünkü alacağınız ekstra yüzdelik bonus, H P bonusu P K'da gerçekten çok fazla işinize yarayabiliyor. Genel olarak arkadaşlar sadece Undi almak için kullanılır. Farm için almanızı kesinlikle tavsiye etmem. Bunu alacağınıza gidin Rap bir I C alın yani. Daha iyidir.
Geldim arkadaşlar, dünyanın en büyük tartışmalarından biri de Helenit'le herhalde Eagle Eye mıdır, Helenit midir tartışmasıdır. Bu aynı tartışma yine Shenlong'la Azagai arasında da vardır. Arkadaşlar burada taraf olan bir taraf olmayacağım. Gerçekten Helenit de arkadaşlar seriliğiyle mükemmel bir item. Özellikle Glacier damage'inin doksan olması, bakın diğer bow'lara göre yirmi damage fazla olması bu bow'u da yine müthiş bir bow haline getiriyor arkadaşlar. Yani e, özellikle Eslant farmlarda, benim naçizane görüşüm, Eslant farmlarda ya da E M C farmlarda Helenit kullanılması, Andrim ve C Z farmlarında da Eagle Eye kullanılmasıdır arkadaşlar. Eagle Eye'a geçtiğimiz zaman da hızlı bir şekilde Eagle Eye'in duruşunu zaten bilmeyen yoktur. Efsanevi duruyor bence. Oyundaki en güzel duran ok bence Eagle Eye. Yani olabilir hatta. Arkadaşlar Eagle Eye e, H P bonus ve M P bonus itemidir. Her zaman ben bunu söylerim. yüz elli H P, yüz elli M P, Sword defansı, işte yani Sword defansı bile, Flame resistansı bile savaş alanlarında farm yaparken size çok fazla bonus verir. Eagle Eye kesinlikle Ardrim'de, C Z'de, ıvırda zıvırda farm yapıyorsanız kesinlikle Eagle Eye alın. Onun haricinde diğerlerde farm yapıyorsanız da Helenit alın. Her zaman bunu bu şekilde dedim arkadaşlar. Geçelim Saronga Bow'a. Arkadaşlar şimdi buraya kadar biliyordunuz, mükemmel işliyordu işler. Yani şuraya kadar olan bow'ları zaten bildiğinize inanıyorum arkadaşlar. Ben sadece buraları hızlı bir şekilde geçtim, ilerledim. Bakın bundan sonrası artık önemli itemler. Buradan sonrasını iyi dinleyelim arkadaşlar. Gelelim Saronga Bow'a. Arkadaşlar normalde Saronga Bow'a artı basılmaz bu arada. Artı sıfır satılır. Bu itemler arkadaşlar artı basılmayan türdendir. Ama niyeyse oyunun database'inde buying pazar kurarken e, bu şekilde oldu. Arkadaşlar Saronga'nın duruşu budur bu arada. Güzel duruyor bence. Gayet tatlı bir item. Ve artı sıfır satılıyor arkadaşlar. Yine bu da fiyat performans itemidir. on beş dex verir arkadaşlar yaklaşık. E, artı sıfır ne kadar veriyor bilmiyorum bu arada. Artı sıfırını kurunca şey oluyor. Yani pazarda var arkadaşlar. Bakabilirsiniz. Sadece oyunun database dediğim gibi artı yedisine buy kurmama imkan verdi. Bu yüzden kusura bakmayın. Arkadaşlar duruş bu şekilde. Güzel bir item ama tercih edilir mi? Hayır. Çünkü ben denedim arkadaşlar. Kombosunu beğenmedim itemin. Ne yalan söyleyeyim. Ama fena bir ok değil yani. Gene de fiyat performans olarak kullanabilecek bir item. Ee, bu şekilde arkadaşlar. Hurutik var mesela, bu dagger. Onlara da artı basılmıyor. Bu tarz itemler var. Bunun aynı versiyonu işte dagger mı, işte bowlar mı, işte mage'ler mi, şeyler mi? Yani bunların hepsinin e, dediğim gibi bin like olduğu zaman hepsini inceleyeceğim zaten. Bu artı basılmayan türdeki itemleri de ekstra bir videoda yaparız gerekirse. Geçiyorum arkadaşlar. Determindik. Determ of, konuşamadım. Oruçluyum arkadaşlar. Kusura bakmayın, ağzım kuruyor.
Siz gördüğünüz bow'u, artık ismini okumama gerek yok. Arkadaşlar bu bow'un duruşu da bu şekilde. Gerçekten bence çok tatlı duran bir ok. Yani artı yedisi yüz yirmi sekiz A P, yetmiş beş poison, dört health, yedi dex veriyor. Gerçekten çok tatlı duruyor arkadaşlar. Yani böyle değişik bir ok. Ee, pazarda da bulabiliyorsunuz. Bunların bu arada fiyatlarından bahsetmek istiyorum Olympia server'ı için. Arkadaşlar Sarangobaf dört beş G B civarında, Determinate de aynı şekilde beş buçuk altı G B civarında pazarlara konulabiliyor. yüz yirmi sekiz A P olması nedeniyle tabii ki Eagle'ya buradan bir fark atıyor ve yedi Dex dört Health ile de gerçekten güzel bir ok olduğunu düşünüyorum. Ben Determinate alabilirsiniz arkadaşlar. E, farm için ideal midir? Tabii ki fiyat performansına göre değişir. Yani tavsiye etmem. Şu iki oku da farm için tavsiye etmem ama hiç paranız yoksa tabii ki de alabilirsiniz arkadaşlar. Determinate okumuz da bu şekildeydi. Duruş da bu şekilde. Geçtim arkadaşlar Garges Bow. Oyunda birçok arkadaşımızın bilmediği bir bow aslında. Oyunu en iyi bildiğini iddia eden arkadaşlarımızın bile çok fazla bilmediği bir bow. E, Garges itemleri arkadaşlar e, çok fazla bilinen itemler değil. Oyunda yapılan itemler de değil ama gerçekten duruş olarak bence çok tatlı. Yani bilmiyorum, sizler de yorumlarda belirtin nasıl durduğunu. Favori okunuzu ya da. Yani duruş bu şekilde arkadaşlar ve yüz yirmi yedi A P, on S T R, on beş Dex veriyor item arkadaşlar. Yalnız şöyle bir özelliği var. yetmiş definizi de alıyor götürüyor. Abi işte var ya bak, şu okların yetmiş defi silmesi kadar saçma bir şey yok. Ya yetmiş def ne demek arkadaşlar? yetmiş def için ben Mithril set değil Rosetta set giyiyorum elli def için. Yani yetmiş def çok fazla bence def. Ama arkadaşlar böyle hani yapacak bir şey yoksa fiyat performans olaraksa gene de alınabilir yani. Garges Bow'da duruşu ve tarzı sayesinde bence yine de fark yaratan itemlerden biri. Ben seviyorum yani. Ee, sizlerin de yorumlarda bekliyorum yorumlarınızı. Arkadaşlar diğer bir okumuz da Windforce. Arkadaşlar Windforce da gene Garges Bow gibi yetmiş def silen bir item. Ama A P olarak yine yüz yirmi yedi A P, e, S T R ve Dex veren bir item. Yani Garges Bow'la hemen hemen e, bunun arasında hiçbir fark yok arkadaşlar. Sadece şöyle bir fark var. Arkadaşlar Windforce okları Krowaz oklarıdır. Krowaz itemlerinin hepsinin bir özelliği vardır. Mesela bu bir Undead Windforce baktığımız. Bunların ne işe yaradığını ben de bazen bilmiyorum. İşte Fire bilmem ne Windforce var. İşte Undead Windforce var. Hepsinin bir özelliği var. Mesela işte bazısında arkadaşlar adam T P edilmiyor. Bazısında adam bezoar gibi büyüyor. İşte bazısında stun yiyor, kilitleniyor vesaire arkadaşlar. Bunların e, ne işe yaradığını başındaki mesela Undef yazıyor ya arkadaşlar. Undef Windforce yazdığınız zaman ne işe yaradığı zaten forumlarda fazlasıyla belli oluyor. Ben de artık o kadar detayına girmek istemiyorum. Windforce'u anlatmak istesem bir, bir video yapmam lazım. Ama arkadaşlar benim ta-, naçizane tavsiyem gene Windforce'da kullanmayın. Çünkü yetmiş def çok fazla bir defans diyor ve yüz yirmi yedi A P bence A P olarak da bir tık gene de Bio Bow'da düşük. Onun yerine sekiz Eagle Eye tercih etmenizi öneriyorum arkadaşlar. Her zaman size artısı olur bu itemin. Bu itemin size eksisi olur. Zaten yazın falan yedi buçuk G B'ydi bu Undead Windforce'lar. Şu an olmuş Olimpiyada on üç, on iki, on üç G B ne itemin anlamı var ben anlamadım. Tabii ki seveni de çoktur. Duruşu da bence güzel yani. Gene hani tatlı bir duruşu var gördüğünüz gibi ama ben yani genel olarak arkadaşlar önermiyorum. Ve geçelim arkadaşlar diğer bu bow'umuza. Arkadaşlar azagai gördüğünüz gibi yüz kırk sekiz A P olan. Bu arada arkadaşlar mutlaka Azagai'nin self name'ini, yani başında isminiz yazan olan itemini almanız lazım. Ve arkadaşlar azagai de yüz kırk sekiz A P ve kombosuyla çıkardığı damage'le gerçekten çok önde gelen bow'lardan birisidir. Shenlong Bow mu azagai mi tartışması çok fazla yapılıyor. Şimdi arkadaşlar kıyaslayacak olursak gerçekten şöyle baktığınızda kıyaslama yapamazsınız yani. Bu artık bence biraz hurafeye giriyor Azagai'nin iyi olması. Bence Shenlong Bow'la Azagai'nin hiçbir anlamı, hiçbir farkı yok arkadaşlar. Çünkü hatta Shenlong Bow cresbow olduğu için daha seri damage çıkarabilir. Hani, e, daha seri combo yaparsınız. Yani bilmiyorum arkadaşlar, bu konuda çok fazla hurafe var. Bu hurafeleri çürütmek için iki bow'a da sahip olmam lazım. Şu ana kadar Azagai'yi kullanmadığım için çok da fazla yorum yapmak istemiyorum arkadaşlar. Ve arkadaşlar gelelim daha sonra e, pazarı bozdum. Arkadaşlar diğer bir okumuz Shenlong Bow artı yedi. Zaten bu bizim sahip olduğumuz bir bow gördüğünüz gibi. Arkadaşlar böyle timsahımsı bir görüntüsü var. Şöyle göstereyim, bakın timsah gibi. Yani ben duruşunu çok seviyorum Shenlong Bow'un. Böyle tatlı duruyor arkadaşlar ve lightning damage yanan bir ok. Ve Rosetta sette de ayrı bir güzel duruyor. Yani karakter şöyle baktığınız zaman harbiden Shenlong Bow'la çok tatlı duruyor. Ve ben arkadaşlar Shenlong Bow'u kullanan birisi olarak herkese öneriyorum. Farm yapacak olan her arkadaşıma öneriyorum. Kesinlikle güzel bir bow kullanabilirsiniz arkadaşlar. yüz kırk sekiz A P, A P olarak çok yüksek ve tatlı bir bow arkadaşlar. Diğer bir bow'umuz da artı yedi Quest Bow arkadaşlar. Bu da bende olduğu için tekrardan görselini gösterme gereği duymadım. Arkadaşlar benim sadece şu, bu item konusunda şunu söyleyeceğim. Gerçekten biraz arkadaşlar item düşük kalıyor bence. Yani ne yalan söyleyeyim, yüz on dokuz A P'si var, yedi Dex'i var vesaire vesaire. Resistance var. Tabii ki çok yönlü bir item. Resistance'ı var, health bonusu var, Dex'i var, lightning damage yetmiş vesaire ama yani arkadaşlar genel olarak biraz düşük bir item ama yani J R'lere falan ben görüyorum yedi I B ile giriyorlar. Hiç gerek yok arkadaşlar. Bu itemin artı altısı zaten nereden baksanız bence yedi I B ayarında. Yani kullanabilirsiniz çok rahat bir şekilde. Ee, hani tutup da J R'ye yedi I B ile girmektense olimpiyada. Hani yedi I B alırsınız ilk baştan sonra. Ondan sonra satarsınız. Bence Quest Bow'un artı altısı bile arkadaşlar iş görür. Günlük questleri ben de yapıyorum. Hala bir tane daha artı sekiz Quest Bow. Hatta arkadaşlar artı dokuz Quest Bow olsa bunu satarım inanın yani. Hani sekiz Quest Bow belki kurtarmaz ama dokuz olsa rahat bir şekilde Shenlong'u satarım arkadaşlar. Ve arkadaşlar yavaştan gelelim artık oyunun en iyi itemine. Yani oyundaki en iyi bow'a tartışmasız bir şekilde arkadaşlar. Ee, Dark Knight Cresbow. Ee, şöyle yazalım.
Dark Knight Cresbow arkadaşlar oyundaki en iyi bow. yüz kırk sekiz A P olmasına lakin arkadaşlar özelliğiyle, yani duruşu bence Dark Knight Cresbow'un duruşu budur arkadaşlar, bu şekilde. Bu şekilde bir okçu görürseniz bilin ki elindeki item yaklaşık dört beş bin lira. Bunu da unutmayın arkadaşlar. Sadece şu item dört beş bin lira Olympia serverında bile, ki diğer şeylerde ee, şey falan hani söylemeye gerek yok. Arkadaşlar bu itemi değerli kılan şey skill option'ı. Yani yüzde dört probability before fear. Yani adama fear veriyor arkadaşlar. Acayip derecede fear veriyor ve yani inanılmaz bir ok. Yani adamı yerine kilitliyorsunuz arkadaşlar. Öyle kalıyor yani yerinde. Ve yani bu arkadaşlar ok hakkında daha fazla bir şey söylemek istemiyorum. Bu okla farm yapılmaz. Bu okla P K atılır bence, onu söyleyeyim yani. P farm yapacaksanız gidin Shenlong Bow alın. Ama C Z'de farm yapacaksanız mecbur gene bunu alacaksınız. Yani arkadaşlar Dark Knight Cresbow oyundaki en iyi item. Orası tartışmasız bir şekilde, net bir şekilde açık arkadaşlar. Evet. Oyundaki en iyi bow'u da gösterdiğimize göre artık yavaştan videomuza son verebiliriz. Arkadaşlar dediğim gibi bu tarz küçük itemlerle de uğraşmadım, bazı küçük itemlerle. Ee, bu videoya inşallah bin like gelir diyorum arkadaşlar. Emeğe saygı olarak beğenip yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Ve bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Esen.